Ben bu acıyı bir ay önceden başlamıştım yaşamaya. Hep böyle bir içimde acı vardı, hep acı vardı, hep ağlardım. Ben aradım cuma günü akşam. Anne ben çok iyiyim dedi. Sen öyle bir yaşatacağım ki dedi. Sadece o kadar konuştuk. İlk günü çok acıydı. Biz bu şeyi beklemiydik. İstanbul'a gittiydi. Aslında orada görevli değildi, Şırnak'ta görevliydi. İçimde bir acı vardı. Çocuklar söylediler, televizyonda darbe var dediler ama ben kalkıp bakmadım. Arkadaşı yaralı deyince o zaman öğrendik biz. Sabah 5'te olmuş, 5'i 5 gece. Bir hem üzücü hem gururluyum. İlk evladımdı. Onların babası yoktu. Ben onların eliyle büyütmüştüm.
Abimin telefonunu arkadaşı açtı. Yaralı diye söyledi. Arkadaşlarıyla sohbet ettik. Yani son anlarını da anlattı. Doğuda çalıştığı için asıl görev yeri Şırnak. Şırnak'ta görev yaptığı için uzun namlulu silahı da yanındaymış. Öyle olunca en ileri mevziye kadar abim ilerleyebiliyor. Daha sonra vurulduktan sonra arkadaşları yanına ulaşmaya çalışıyor. Ulaşamamışlar zaten. Yaklaştırmamış darbeciler. Daha sonrasından aldıklarında da yaralıymış. Yani o şekilde daha fazla bir şey anlatmadılar onlar da biz üzülmeyelim diye.
Ben kendim askeri personel olduğum için yaralının şehit olduğunu biliyordum. Tekrar aradım. Şehit mi yaralı mı dedim. Şehit amca dedi. İşte biz de buradan emniyete gittik, valiliğe gittik. Oradan çıktık İstanbul'a geçtik. Gittik şehidimizi bulduk. Şehidimizi aldık. Geldik. Defnettik.
Şehitlik güzel bir makam ama askerin polisi vurması hiç iyi bir şey değil. Yani hainlik iyi bir şey değil. Yani bu hainler için iyi bir şey oldu ama bizler için gerçekten bir acı bir olay oldu. Vatan millet için de yani bunların temizlenmesi adına çok güzel bir şey oldu. Yani yeğenimizle gururluyum.